Güzelliğine bak. Aman aman sen kaçmak mı istiyorsun anneciğim? Sen ne kadar tatlısın. Ne kadar güzelsiniz siz. Sizi yerim ben. Şunların tombişliğine bak Ayça ablası.
Sarıyı uyuttum.
Aman. Bakın bakın şunlara. Kolay gelsin Recep. Yaz sezonunu
Teşekkür ederim.
Baba
Sağ olun.
açtık.
şuna biraz su versene.
Ha? Balkonumuzu yıkıyoruz. Ben suyu tutayım, siz çiçekleri fırçalayın.
Niye sıkıyor?
Hadi başlıyoruz.
İyi, oğlum bir şey yapsın.
Fırçalamayı ben yapacağım. Suyu sen çekeceksin.
Bizi dökeyim mi?
Yok şeyle sen şeyle
Evet, atıyor musun? Çiçekleri ben sularım, hortumla olmuyor.
İyi dökeyim biraz.
hortum.
Baba önce fırçalayacak mısın?
Şey yapalım, temizle oğlum.
Fırçalar mı baba?
Oğlum su yapalım.
Kuş sesine bayılıyorum Ayça. Yazın geldiğini hissediyorum. Ayaklarına da ıslatayım anneciğim.
Ay anne çok soğuk, ne yapıyorsun?
Biraz da oğlumun seni, biraz da eşimin seni.
Yavaş.
<laughs>
Tamam mı?
Balkonda sıcak değil ama.
Ver ben suları.
Dört duvar arasında bir yıldır sıkıştığımız için kendimizi eğlenceye buluyoruz.
Tamam. Değil mi? Hadi.
Of.
Birazdan o tarafa doğru gidelim.
Recep sen bana balkona bir şelale yap hayatım. Sen bu işleri iyi becerirsin biliyorsun.
Yaparım yaparım. Sen canın sağ olsun. Sen
Bunlar ne yavrum? He?
Ne?
Hangi fideler var burada?
Ben bunları bilmiyorum.
Gerçi bunlar babam ekti. Baba.
Efendim?
Gelsene bunlar buraya neler ektin?
Şunları biliyorum.
Buraya neler ektim?
Soğan bunlar. Diğerlerini bilmiyorum.
Buraya soğan ektim.
Evet, buraya bayağı bir soğan ektim.
Bayağı bir sert, çok ektim bu soğanları.
Kaç gün oldu Recep? 4-5 gün oldu herhalde.
Bir hafta oldu.
Bir hafta oldu.
Geçen hafta yapmıştım, evet, bir hafta. Buraya sarımsak ektim. 6-7 tane sarımsak ektim.
Ha, bunlar sarımsak o zaman.
Bunlar, şunlar sarımsak bak bak.
Şunlar biber o zaman.
Bunlar sarımsak, bunlar biber. Buraya komple biber ektim. Buraya da cin, ne diyorlardı ona?
Arnavut
Şimdi biber.
Arnavut biberi, cin biberi karışık.
biberi, cin biberi, acı.
Bunları daha sonra düzelteceğiz. Bunlarda da domateslerimiz.
Aşılı mı bu domatesler Recep Bey?
Aşılı diye biliyorum.
Aşılıya benziyorlar çünkü de fidaları bayağı, dalları falan güçlü duruyor.
Öyle biliyorum da.
Aşılılar genelde böyle oluyor arkadaşlar.
Bir de bu videoda bir de sürprizimiz var. Artık 4 tane daha evimizin yeni üyesi var.
Ailemizin yeni üyeleri var.
Onları da göstereceğiz size.
Evet, çok tatlılar.
Onların isimlerini herkes...
Şu anda balkonumuz köpüklü ve şey olduğu için gösteremiyoruz, zarar görmesi için. Görünce bayılacaksınız.
Köpük köpük yerler.
Evet, tertemiz olacak şimdi. Ben sizi de kötü değil mi burada?
Terasımızı dezenfekte ediyoruz sanırım.
Evet.
Olduğu yerde biraz köpüklesene baba.
Kışın bayağı bir temizlik yapamadım. Efendim?
Olduğu yerde biraz köpüklesene bak, hep gidiyor köpük.
Oğlum köpükleyeceğim ben. Korkma yani. İlk defa köpüklemiyoruz buraları.
Biz de annemle şurayı yapalım da.
Çekilir misiniz?
Sen de şeyden arka taraftan gel oğlum.
Ben de mermerleri sileyim. Evet, mermerleri siliyorum canım. Bu iş de bana kaldı.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Ben de sizi çekiyorum, ne yapayım?
En kolay iş.
En zor iş bende de haberiniz yok.
Yardım edeyim mi istiyorsan sana? Hı?
Hı?
Ben yardım edeyim mi? Oğlum öyle istiyorsun canım.
Sebzelerimiz de yetişecek, mis gibi olacaklar. Çok mu sulamışlar baban acaba?
Abim suladı.
Abim bahçe işlerini çok sever. Bende de simetri hastalığı olduğu için Ayça, bak bu küçük bu büyük hemen gözüme çarpıyor. Neden dersen bu asla burada olmayacak. Şöyle göstereyim anneciğim. Belki sizi rahatsız etmiyor ama beni çok rahatsız eder. Dur şurayı da silmiş olayım. Şöyle. Bak annem. Mesela bu buraya konacak. Bu buraya böyle devam edecek.
Şey ki o zaten. Şey
Ne diyorsun bu takıntıma?
Çok güzel.
<laughs>
Evin her yerinde zaten belli ediyorsun kendini.
Bunu şey yapsın.
Evet.
Şu şuraya.
Bir şey de alayım şuraya.
Peki şuraları bir çekseydin oğlum.
Ne?
Çekseydin mi?
Demirleri de boyayalım. Demirler boya kötü olur.
Yarın boyayalım mı?
Şey alalım da bu vernik alalım da şeyleri boyayalım.
Böcek bu kapıyı önce vernik olmaz. Bir boyasın sonra vernik olur.
Onu bir soralım da ne olur.
Evet. Önce demirleri yapıp boyayalım.
Yok yok şeyleri ahşapları önce ne boyayacağız, üzerine ne atacağız?
Sonra kapıyı.
Önce
Zımpara mı?
zımpara.
Zımpara olacağını zaten biliyoruz da zımparadan önce hangi bir tona nasıl boya atmamız lazım?
Ben diyorum ki yağlı boya alalım kahverengi.
Olmaz ya.
Zımparalayalım. Şey yapalım.
Yani boya olmaz.
Olmaz mı? Yağlı boyayla Ayça.
Ya olur olur, çok güzel olur da.
Olur bence.
Bence eskiden ahşaplar hep yağlı boyayla. Güzel de kapanır. Çok da harika olur.
İstemez. Ev sahibi istemez.
İsimleri ne?
Mis gibi. Kara şimşek, bu da pimpon.
Bakayım o mu? Pimpon mu?
Evet, bu pimpon anneciğim, bakar mısın?
Çok güzel ver.
<laughs> Top gibi de zıplıyor.
Ver bakayım.
Oh.
Benimkiler uyudu.
Oh, amanın amanın. Siz ne kadar güzelsiniz. Oh.
Ya öyle. Uyuyor musun?
Annesi, ablası bakar mısın? Hangisi tatlı ablası?
İkisi de çok tatlı.
Evet, benim için dördü de aynı. Hepsi minnak.
Şimdi bak.
Ailemizin yeni üyeleri ablası. Allah'ım şuna bak, Ayça hemen uyumak istiyor. Of. Oh.
Aman uyumuşlar.
Baban uyuttu. Amanin. Allah'ım siz ne kadar güzelsiniz. Recep abisi.
Bak. Bunların cinsi ne baba?
Bunların cinsi tavuk.
Tavuk mu? <laughs> Bunların cinsi yok mu?
He. Biri sarı tavuk, birisi siyah tavuk.
Ben bildiğim kadarıyla bunlara ligor deniyor. Ama bunun cinsini bilmiyorum.
O da kara tavuk işte.
Kara tavuk dersen şimdi...
Evet.
Hayır, kara tavuk
Çok güzel. Çok güzel.
Ay çok tatlı.
başka bir şeydir. Biliyorsun sen kara tavuğun ne olduğunu.
Evet. Nasıl? Alıştınız mı civcivlere?
Ay çok tatlı abisi.
Civciv değil ki bunlar. Cıvıl cıvıl.
Şunlara bak, kardeşlerin oldu Bekir. 4 tane kardeşim var
<laughs>
Asıl.
anneciğim.
Ver bakayım. Aferin sana. Aferin sana.
Oh.
Al.
Allah'ım siz ne kadar
Bak <laughs> gel
Gel.
tatlısınız.
hadi.
Ama bunlar gerçekten horoz olacaklar.
Evet.
Bunların cinsi şey...
Bu arada horoz nasıl oluyor? Göstereyim mi sana? Nasıl seçiliyor?
Hayır canım, o hayvanı eziyet çektirmek gibi bir şey olacak.
Tut. Hayır, eziyet değil ya. Ben sana göstereyim, ver.
Heh.
O güvercinler için geçerli.
Baba.
Yok öyle değil ya. Bak bak bak.
Ya bak.
İbiklerine bakın.
Bak şimdi bak. Bunlar dağınık ve hızlı büyüyorsa horoz. Bu kadar.
Anladım.
Aynen.
Göremedik, yakından gösterin
<laughs>
Bak.
lütfen.
Tekrar.
Şöyle dağınık ve düzensiz ve hızlı büyüyor. O zaman horoz oluyor. Çünkü bak ver, şuna ver, onun kanadı var.
Peki şu beyazlara bak.
<laughs> Bak yine aynı. Hızlı büyüyor ve düzensiz horoz. Elimizdekilerin hepsi horoz çünkü bize horoz satmışlar.
Ablası. Ablası.
Horoz mu, horoz mu?
Hepsi horoz.
Horoz olsun, tavuk olsun.
Horoz.
Bunlar benim bir tanem.
Dikkat baba, dikkat.
Aman aman
Baba.
Ya.
Kaçak var aramızda.
Ablanıza bakın. Of abisi, abisi. Bak bu seni sevdi seni.
Şu Ayşe, şu kursağı bir gösterir misin?
Of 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 of.
Şu kursağı görüyor musun bak?
Dur.
<laughs> Yani bu da esnedi.
Al ne sallarsan al.
Bak görüyorsun değil mi kursağı?
Hadi.
Oh.
Aman aman.
Gidiyor da. Dikkatli olun hayvanlar.
Recep uyuttum, bakar mısın şunun tatlılığına? Oh.
Bak.
Bak.
Ben en çok böyle seviyorum ya.
Hadi uyu bakayım. Hadi.
Oh.
Bak o gözlerine bak. Çekiyor mu gözlerini? Hemen uyudu bak.
<laughs>
Çok tatlı ya.
Burada bir tane yaramaz var.
Bunun aslında ismini roket koymak lazım da çok hızlı büyüyor.
Bunları göremiyormuşsun ablası, pimponla şey. İsim koymadık arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İsim
Ama ismi var bak bence. Ben şuna bir bırak anne, hangisi?
hangisini? Hangisi?
Bakayım. Bu pimpon topu arkadaşlar.
Terletmişsin ama.
Şunu tut anne.
Tutayım.
Terletmişsiniz ama bak.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Bak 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 bak. Uçuyor uçuyor bak.
Pimpon topu gibi aynı bu.
Ben çok şey yapıyorum ya, seviyorum ya.
TVT'ye benziyor. Bak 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 bak. Şunun tatlılığına bak.
Tweet'i.
Allah.
Ay. <laughs> Güzellik bunlar ya.
Bu sarı fırtına olsun. Olur mu?
Bu arada Ramazanınız da mübarek olsun.
Şurada.
Oruç tutan tutmayan herkesin Ramazanı mübarek olsun arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunlar büyüyecek mi?
Baba tut da bence uçar.
Uçmadı. Beni seviyor. Bana alıştı.
Emin misin?
Evet.
Baba bunlara ev falan yapalım ha.
Yapalım. Çık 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 çık.
Hepimiz gelin oturalım.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Allah, Pimpon buraya gel.
Ay çok yavrum. Gel buraya.
Pimpon.
Anne ayağına bak anne.
Ay seni yerim seni. Neredesin?
Gel gel gel.
Gel gel gel.
Gel gel gel.
Hadi ablaya gidin. Hadi abla. Sana ben çocuğum.
Bak bak gel. Gel hadi gel.
Gel Pimpon. Gel. Aa.
Bak gel hadi gel.
Aa, hepsi geliyor.
Arkamda yavru var.
Anne.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi.
Ay çok tatlı oldu.
Hadi hadi hadi.
Koştur abisi.
Hadi gel.
Oh, oh.
Aferin yiyin biraz hadi.
Ay maşallah size ya.
Anne biz bunları buraya koyalım.
Çok tatlı ya.
Yemeğin hazırlıklarına başlayalım.
Evet. Aynen. Masayı falan silelim.
Arkadaşlar civcivlerimiz bunlar. Ben isimlerini bilmiyorum. Ne bunlar?
İsim koymadık.
Bu Tutuyorum. Ne zaman demek istiyorum?
Daha yeni 2 günlük
Bak bak
Şimdi aklıma geldi.
olduğu için.
ne yapıyorum.
Kararsızlık çıktı arkadaşlar.
Aklıma geldi.
Evet, isim koymadık.
Şimdi size koydum.
Babam Steven koymak istiyor.
O iyi tamam.
Yani.
Abim Demir koymak istiyor.
Bu da sarhoş.
<laughs>
<laughs> Bu da sarhoş herhalde.
<laughs>
Uçuyor. Bunu ben bilmiyorum, isim koymayacağım. İsimleri belki şimdiye kadar izleyenler varsa onlar koyar.
Ben isimlerini ayarladım ama söylemiyorum.
Pimpon'un ismi net. Onun adı Pimpon.
Ben de pompon demek istiyorum ama.
Şimdi onu tartışmak değil mi?
Pompon gibi bakar mısın?
Şimdi Pompon nereden çıktı?
Ama bu siz var biraz esmer değil.
Ben de pompon koymak istiyorum.
Hani Pimpon'du?
Arkadaşlar bu bizim ilk vlog denememizdi. Artık bir hatamız olduysa affola. Biz eğlendik, güzel keyif aldık değil mi baba? Nasıldı? İlk vlog deneyimin nasıldı?
Ben çok mutluydum. Zaten bunlar var. Harika ilk vlog deneyimde.
Bunlar zaten bize yetti.
Değil mi?
Bence mükemmel oldu.
Bunlar
Çok güzel.
Hadi bakalım.
bize yetti. Bunlar güzel güzel.
Bundan sonra arkadaşlar civcivlerimizin videolarını falan paylaşacağız. Kümeslerini yapacağız. Yine yemek videoları atacağız. Ama artık vlog şeklinde videolar atacağız genel olarak.
Bizi izlemeye devam edin. Anne son son söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok mutluyum, çok enerjiyim.
Annem zaten annem hiç heh.
Yemek yapmayı falan unuttum. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Hoşça kalın.
Annem zaten civcivler geldi arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Civcivler geldiğinden beri annem böyle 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 sabahlara kadar.
İnan bununla uyumak istiyorum ya.
Yani.
Nasıl diyorsun?
Çok da tedirgin oluyorum. Yattılar mı kalktılar mı?
O zaman kapanışı civcivler yapsın. Yanaştırın getirin.
Evet alın buyurun.
Hadi. Hadi el sallayın bakayım hadi.
Ay çok tatlı.
Öyle öyle değil.
Hadi el sallayın.
Hoşça kalın.
Hadi.